O uzayda savrulan bir mısır tanesiydi ve bir portalın içine düşüp Minecraft dünyasında ortaya çıkıverdi. Kim mi? Tabii ki de SpeedyPopcorn. Şimdi onu patlatmak isteyen Creeper'lar ve yemek isteyen zombilerle mücadelesi başlıyor. Siz de bu mücadelede ona destek verin ve bu hikayeyi birlikte yazalım.
Speedy Speedy SpeedyPopcorn yeni bölüm başlıyor.
Arkadaşlar merhaba. Gast'ı hayata döndürmeye çalışıyoruz. Su kovası elimde, Gast envanterimde. Az sonra Gast'ı onun için yapmış olduğum yere koyacağım.
Dikkatli ol SpeedyPopcorn, yavaşça koymalısın.
Merak etmeyin arkadaşlar. Çok dikkatli olacağım. Tamam.
Hadi bakalım koy artık SpeedyPopcorn. Bizi bekletme.
Koy artık, koy.
Tamam, hemen koyacağım arkadaşlar. Hepimiz ama hepimiz çok heyecanlıyız değil mi?
Hem de çok, hem de çok.
Köyümüzün geleceği buna bağlı SpeedyPopcorn.
Biliyorum. Şimdi çok dikkatli bir şekilde onu yerleştireceğim. Şuraya önce su kovasından suyumu koydum. Şimdi de gazı koyuyorum. Gelin gelin, izlemek isteyenler gelsin. İzlemek isteyenleri çağırıyorum. Bakın şimdi nasıl koyacağız. Şimdi şuraya çıkayım. Hazır mısınız? 1, 2, 3.
Evet, evet.
Koydum. Şu an mutsuz ama ileride mutlu olacak. Bu arada kar topunu getirdiniz mi? Kar topu nerede? Onu evcilleştirmemiz için kar topu çok önemli.
Haklısın SpeedyPopcorn, haklısın.
Doğru.
Ama sana öncesinde söylememiz gereken bir şey var.
Dur dur SpeedyPopcorn, gitme, yanımıza gel. Bilge Dede bir haber gönderdi. Şövalye kar topunu bulamamış. Senin gidip bulman lazım. Az sonra seni ışınlayacak SpeedyPopcorn. Yanına hiçbir şey almaman gerektiğini söyledi. Çünkü seninle beraber bir sandık da ışınlayacakmış ve o sandığın içinde ihtiyaç duyduğuna her şey olacakmış. Yola çıkmadan önce sana başarılar diliyoruz SpeedyPopcorn. Bunu yapabilirsin, sana güveniyoruz.
Merak etmeyin arkadaşlar. Gastımızı evcilleştirmek için kar toplarını bulacağım. Hoşçakalın, ışınlanıyorum. Bay bay. Bu da ne böyle? Çöle ışınlandık. Bilge dedem benimle beraber sandığı da çöle ışınlamış. İnanamıyorum. Demek ki şövalye bundan dolayı kar topu bulamadı. Sıcak iklimdeyiz arkadaşlar. Kar toplarına nasıl ulaşacağız? Hemen yüksek bir dağ tepesi bulmalıyız. Dedem yaşlılıktan olsa gerek bizi buraya ışınladı ve şövalye de demek ki onun kalbi kırılmasın diye ona bir şey söylemedi. Neyse arkadaşlar, hemen yola koyulmalıyız. Dedemin sandıkta bize neler gönderdiğine bakalım. Bakalım sandığın içinde neler var. Umarım işimize yarayan şeyler vardır.
Güzel, çok güzel arkadaşlar. Demir zırhlarımız var. Demir kılıcımız, demir kazmamız, demir küreğimiz. Kürek çok önemli çünkü karı onunla kazıp kar topunu alacağız. Şimdi kılıcımı da alıyorum ve küreğimi de koyuyorum. Hemen üzerimizi giyinelim. Çünkü bu çölde ne gibi canlılarla karşılaşacağımızı, ne zorluklar yaşayacağımızı bilmiyorum. Demir zırhlarımızı da giydikten sonra birkaç tane meşale almayı düşünüyorum. Çünkü karanlık, gece, soğuk, başımıza neler geleceğini bilmiyoruz. 4 tane alsak yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. 4 tane alsak yeter. Şimdi hemen şuradan dışarıya çıkalım. Biz neyin içindeyiz? Piramit. Evet, piramitler. Mısır piramitleri. Bunlar tam 4500 yıl önce yapılmış arkadaşlar. Her biri dev taş bloklardan oluşuyor. Bazıları da tam 2 ton ağırlığında. Ve Mısırlıların taşları Nil üzerinden teknelerle getirip üst üste dizdiklerini anlatıyorlar. En ünlüsü de en büyük olanı Keops piramidi. Tam 146 metre yüksekliğinde, yani neredeyse 50 katlı bir bina kadar arkadaşlar. Şimdi de herhalde şu karşımızdaki Mısır'ın Nil Nehri. Dünyanın en uzun nehirlerinden biri. Tam 6600 kilometre ve biz bu nehri geçmek zorundayız. Hem arkadaşlar biliyor musunuz? Eski Mısırlılar bu nehir sayesinde tarlalarını sular, yiyeceklerini yetiştirirlermiş. Nil taştığında ise topraklar süper verimli olurmuş. O yüzden Nil Nehri onlar için hayat demekmiş. Hayat kaynağıymış. Nil'in sırrının su olduğu, piramitlerin sırrının ise sabır olduğu söylenir. Biz de sabırla kar topunu arayacak ve Gast'ı evcilleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada Nil Nehri'ni de aştık. Şimdi hala çöldeyiz. Şuraya yukarıya doğru tırmanalım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Hoşçakalın piramitler. Elveda. Piramitleri ve Nil Nehri'ni geride bıraktıktan sonra hala çölden çıkabilmiş değiliz. Çölün derinliklerine doğru ilerleyelim. Şurada yeşil verimli topraklar görüyorum. Oradaki yeşil verimli topraklara doğru yolculuğumuzu devam ettirelim arkadaşlar. Sonra da yüksek dağların tepelerine bakalım. Yüksek dağların tepelerinde kar aramamız gerek. Kar topu alabilmemiz için şu tarafa doğru gidelim. Bence daha uzağız. Bayağı yolumuz olduğunu düşünüyorum. Keşke gece olmadan önce bulabilsek ama bu çöl topraklarında bulmak ne mümkün arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koşa koşa çölü aşmaya çalışıyoruz. Çöl sıcağı bizi yıldıramıyor. Şu da ne böyle?
Bu kaktüsten yapılmış bir ev mi? Yoksa bir serap mı görüyorum? Arkadaşlar, serap gözümüzün bizi kandırdığı bir doğa olayıdır. Sıcak havalarda, özellikle de çöllerde veya asfalt yollarda olur. O yüzden şuna bir iki tane böyle kazmaya çalışayım. Kazılıyor ama üstüme gelmedi. Galiba bu bir seraptı arkadaşlar. Galiba bu bir seraptı. Yerden yükselen sıcak hava ışığı bükerek bunu yansıtıyor. Beni aldatıyor. Bu da uzakta sanki kaktüsten yapılmış bir ev varmış gibi gözümde parladı. Kaktüsten bir ev varmış gibi görünmesini sağladı. Aslında gerçekten orada o yoktu bence. Sadece gözlerim ışığın yön değiştirmesiyle yanıldı arkadaşlar. Neyse, ben bu aldatmacalara kanmadan yoluma devam edeyim. Ne kadar sıcak olsa da bu sıcağın da üstesinden geleceğiz. Biraz daha serin topraklara doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Bilerek dağların tepesinden gidiyorum. Böylelikle yönümüzü daha kolay bulabiliriz. Şimdi şuradan aşağıya inelim arkadaşlar. Bir aşağıya doğru inelim. Bakalım etrafta ne var ne yok. Az buçuk bir şeyler gördük yukarıdan. Hani yeşilin olduğu yeri gördük. Şu yanımızdaki dağın tepesine de tırmanarak bir arkasında ne olduğuna bakabiliriz. Ya da sol tarafa doğru dağın tepesine tırmandıktan sonra yolculuğumuza devam edebiliriz. Verimli topraklara ulaştık artık. Yani verimli topraklara, yeşile ulaştık. Yeşile ulaştıktan sonra da karların olduğu toprakları arayacağız. İlk hedefimiz buydu. Çölden sonra yeşilin olduğu topraklara ulaşabilmek. Şimdi şu dağın tepesine bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım arkada ne var? Gene sağ tarafta çöl ve Nil Nehri var. Sol bu tarafa doğru gidelim. Evet, bu tarafa doğru yolculuğumuza devam edersek ben bir şeyler olacağını düşünüyorum. Bir şeyler olacak. Bir yerlerden bulacağız diye düşünüyorum. Bu arada gece de oldu. Daha doğrusu olmak üzere. Güneşin battığını hep beraber buradan görebiliyoruz. Tabii gece daha dikkatli olmamız lazım. Karşımıza neyin çıkacağı hiç belli olmaz. İlk defa buralara geldik. İlk defa buradayız. Kim bilir burada nasıl canlılar var. Hani zombilerden başka, ondan sonra creeperlardan başka belki farklı şeyler de olabilir. Daha önce gelmediğim için arkadaşlar bir yorumda da bulunamıyorum sizlere. Yani Bilge Dedem ilk defa beni buralara ışınladı. İlk defa buralardayız. Sizlerle birlikte ben de buraları ilk defa geziyorum. Gece oldu, kılıcımızı hemen elimize alalım. Karşımıza neyin çıkacağı belli olmaz. Yolculuğa devam edeceğim. Bakın bir örümcek, bir örümcek, bir örümcek. Arkadaşlar kılıcımla vuruyorum ama sanki örümceği işlemiyor. Yok. Örümceğe bir şey olmuyor arkadaşlar. Bakın o bize vurabiliyor ama biz ona vuruyoruz. Kılıcımızdan niye hiçbir şey olmuyor? Arkadaşlar bu örümceğin canı mı sınırsız yoksa anlayamadım bu. Nasıl bir şey? Çöl örümceği mi acaba? Yok, hiçbir şey olmuyor. Yani ne yaparsak yapalım kılıcımızla istediğimiz kadar vuralım, örümceğin canı da görünmüyor zaten galiba.
Yok, canı da görünmüyor. Ben gene deniyorum ama canımız çok azaldı. Kaçalım arkadaşlar. Bundan biz yok olmayacak. Kaçalım hemen, şurada suya girelim. Geliyor mu? Geliyor da bir de. Arkamızdan da gene bir deneyeyim. Gene bir deneyeyim vurmayı. Yok arkadaşlar, bu farklı bir şey ya. Daha önce hiç görmediğim bir cins bu. Tarantula mı acaba? Minecraft tarantulası bu. <laughs> Arkamızdan bakın nasıl koşturuyor. Bırakmıyor da, peşimizi de bırakmıyor. Suyun içinde de zombiler falan var. Biz gene karaya çıkalım. Şuradan yolculuğumuza devam edelim. Yani Minecraft tarantulasını da gördük. Canı bitmiyor ya. Böyle bir şey yok. İstediğin kadar vur, işlemedi yani. Kılıcımızla vurduk vurduk, bir şey olmadı. Şuradaki ışıklar da ne ya? Neyse ya, biz en azından şu karşıya bir geçelim. Şu karşıya bir geçelim. Bir şekilde işimizi kolaylaştırmamız gerek. Gece yolculuğu da tabii tehlikeli. Ama ona rağmen Gast'ı bir an önce evcilleştirebilmemiz için, hayata döndürebilmemiz için aksatmadan yolculuğumuzu devam etmemiz gerek. Yani mola verecek zamanımız yok. Köy halkı bizden bunu bekliyor arkadaşlar. Bir an önce kar topunu bulup onlara getirmemizi bekliyor. O yüzden mola dahi vermeden yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi bu dağın tepesine tırmanalım. Bakalım arkasında neler varmış arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar sanki şu dağın tepesinde, evet. O dağın tepesinde kar var arkadaşlar. Bulduk. Nerede olduğunu bulduk en azından. Doğru bir yol takip etmişiz. Bunun mutluluğunu şu anda yaşıyorum. Ama kara ulaşana kadar erken sevinmemek lazım. Yani daha bir mesafemiz var. Geçmemiz gereken yerler var. Bu mesafeyi de aştıktan sonra hedefimize ulaşacağız ve Gast'ı evcilleştirmek için bize lazım olan kar toplarını alacağız arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Bu da ne ya? Bu ne arkadaşlar? Ben anlayamadım bunu. Bir şey de ver. Bir dakika, bir örümcek geldi galiba sol taraf. Orada da bir tane creeper. Hemen hızlanalım yukarıya doğru. Onlarla zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü ne oldukları da belli değil. Yani vuruyoruz, bir şey olmuyor canlarına. Hemen şu tepedeki karlara ulaşıp arkadaşlar kar topu almak istiyorum. Çok hızlı bir şekilde. Zaten kar topunu aldıktan sonra Bilge dedemiz bizi ışınlar. Yani uf, kuş da vurdu bir tane. Kuş saldırısına da uğradık. Kuş saldırısı, örümcek saldırısı derken canımız azaldı ama hedefimize de yaklaştık. Hedefimizden çok uzak değiliz. Gördüm çünkü yukarıya çıkar bir örümcek daha. Hayır, örümceklere vuruyoruz arkadaşlar, bir şey olmuyor yani. Sanki evrimleşmişler arkadaşlar. Kendilerini her türlü tehlikeden koruyacak sistemi kendilerinde geliştirmişler gibi ama neyse, biz hedefimize ulaştık. İşte kara ulaştık, hemen onu küreğimizle kazıp gaz için gerekli olan miktarda alacağız. Kuşların saldırısı da bu arada devam ediyor. Tepemiz kuş dolu.
Yani şimdi hemen şuradan birkaç parça aldıktan sonra zaten Bilge dedemiz bizi yanına ışınlar. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Örümcekler, kuşlar derken işimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi Bilge dedenin bizi ışınlaması için bekliyoruz. Bekliyoruz dedemiz bizi ışınlasın.
Speedy Popcorn evladım, görevini başarıyla tamamladın. Artık Gast'ı evcilleştirebileceğiz. Küremden senin kar toplarını aldığını görür görmez seni yanıma ışınladım.
Dedeciğim, ben piramitlerin oraya ışınlandım ilk olarak, biliyor musun?
Ben evladım sana macera olsun diye öyle yaptım. Piramitleri de gör, yeni yerler gör, yeni şeyler tanı.
Teşekkür ederim dedeciğim, çok düşüncelisin. Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.